Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Üç kişiye acıklı azap vardır. Of aman ya Rabbi. Bir, eteklerini yerde sürüyerek yürüyen kibirli. Yani şu, şu zamanın şeyle mesela nedir arkadaşım? O zamanlar mesela uzun uzun etekler yaparlardı böyle şeyler, pelerinler yerlerde sürüklenirdi. Bir adamın pelerini diyor ne kadar uzunsa o kadar işte kibir sahibi, azamet sahibi, heybet sahibiydi eski için. Şu anda ne yapar mesela adam? En iyi yerden alır ne bileyim giyer böyle işte burada Lacoste, Makos, Pierre Cardin bilmem ne falan. Gerçi Pierre Cardin fakir işi de <laughs> neyse orayı karıştırmayın. En pahalısı neyse oradan giyer. Aman için hava için desinler görsünler ulan bak falan filan. Bu adamın işi sıkıntı. Peşine verdiğine başa kakan. Heh. Ben yaptım, ben verdim, ben getirdim, ben bakıyorum, ben söylüyorum, parasını ben veriyorum, bilmem ne, ben destek oluyorum. Ben olmasam bilmem ne olmaz. Ben el attım geçen gün bir şey oldu dediler böyle, ben geldim. Hallettik hemen iki dakikada. Aman ya Rabbi. Malını yalan yere yeminle satan esnaflar. Kaynak Müslim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Alışveriş yaparken vallahi böyledir, billahi öyle değildir diye yemin eden kimseye bugün git yarın gel diyerek sözünü durmayan sanatkara yazıklar olsun diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Malını yemin ederek beğendirmeye çalışan kimseye kıyamette merhamet edilmez. Vallahi öyle iyi, billahi böyle iyi, on numara malzeme bilmem ne süper, oradan geldi, şuradan geldi, bilmem kaliteli, al pişman olmasın diyerek yalanla yeminle malını satan. Allah Allah. Esnafın, pazarcının çoğu facirdir. Çünkü çok yemin ederek, yalan söyleyerek günaha girerler. Alışverişleri de helal olmaz. Arkadaşlar malını yalan yeminle satan esnaf, Allah Celle Celaluhu onların belasını elbet verecek. Bir esnaf verdiği sözde durur, alacaklısını sıkıştırmaz, malını fazla övmez ve yalan söylemezse onun diyor kazancı ona bereketli olur. Oradan diyor mesela bin liralık bir şey sattı. İçinde iki yüz lira kar var. O iki yüz lira diyor bir bereketli olur. Onun bereketi diyor o eve yeter. Ya iki yüz liranın ne bereketi? Allah'ım ya Rabbi yapmayın şunu ya. Bu söz söylenmez abi. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Verirken noksan, alırken fazla ölçene acılı azaplar vereceğim. Mutaffifin suresi birinci ayet. İlk ayet. Alırken, verirken eksik noksan esnaflar, bakkallar, çakkallar, terziler, bilmem neler. Aman ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Alışveriş ettiğin zaman de ki dinimizde aldatma yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Bizi aldatan bizden değildir. Allah Allah. Muamelesinde hilekarlık eden bizden değildir. Buhari. Ne demek? Esnafsın, mal satıyorsun, insanlarla diyalog halindesin. Ama maalesef işin içine malı satmak için hile, hurda, yalan bilmem ne bir şeyler kattın. Bir damla da olsa yalan, yanlış bir şey katarsan o maldan bereket görmezsin. O ay sonu sana bitmez. Ay sonu gelmez. Arkadaş ne oldu ya bu ay sonu ne faturaya ne kiraya hiçbir şey yetmedi ya diye ağlamaya başlarsın diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Bak, ölçü ve tartıda hile yapılınca yapılmıyor mu arkadaşlar? Yapılıyor. Geçen gün bir akrabam anlattı. Adam dedi ki bak kendi elimle pazardan kendi elimle bir kilo gıcır gıcır domates seçtim. Bak kendi elimle gördüm yani gözlerimle gördüm. Herif terazinin dibine dört beş tane çürük domates koymuş. Terazinin dibini göremiyor zaten dibinde ya. Diyor ki benim diyor bütün poşeti boşalttı. Üstünden diyor benim o üç dört tane sağlamlardan aldı. Ha şimdi abla tam bir kilo oldu demiş. Altta ne var? Altta çürükleri doldurmuş. Şeyin tartının dibine. Üstteki o şeyleri alıyor. Oradan bir hemen demiş ki ne yapıyorsun sen demiş. Şeyin, şeyin altı demiş çürük dolu. Çıkar demiş onları. Çıkar demiş çabuk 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 çabuk. Ya abla bizim çırak yaptı ya demiş. Vay bilmem ne herif. Çocuğu dövmüş bir de. Bizim çırağın işleri ya. Doldurmuş dibine çürük şeyleri. Benim haberim yok abla demiş. Bak yalanlara bak. Bak yalanlara görüyor musun? E şimdi gel de bu adam esnaf de. Gel de bu adam pazarcı de şimdi. Ha sorsan hepsi takvalı yani. Ölçü ve tartıda hile yapılınca mahsullerde noksanlık, noksanlık baş gösterir. Ondan sonra ağlamıyorlar mı? Ya bu sene diyor çok bilmem ne verimsiz geçti ya. Ya bu sene diyor bir yağmur yağdı diyor. Bütün diyor portakal bahçeleri gitti. Bütün diyor domates bahçeleri gitti. Bütün diyor bilmem ne zerzevat hepsi diyor ziyan oldu diyor. Allah Allah. Sonra da Allah Celle Celaluhu bolluk verince de döküyorsun. Bu sene diyor çok patlıcan var. E fiyatı diyor bir liraya düşse satamıyoruz. Bir kamyon patlıcanı çöpe döküyorsun. Ulan versene bedava. Allah sana vermiş, sen de versene millete. Bir kamyon havucu, domatesi bilmem ne hıyarı sağa sola atanlar, kamyon kamyon karpuzları dereye dökenler. Lan dağıtsana Allah için. Bereketi artar, huzurun artar, maneviyatın artar. Allah Celle Celaluhu parana bereket verir. Hiç mi kafan çalışmıyor senin be?
Bir de hükümete bağırıyor ya. Kardeşim diyor bu sene diyor çok mahsul var diyor. Hükümet de bize yardımcı olmuyor. Ya Allah seni cezanı vermesin ya. Sen nasıl pisliksin ya. Lan oğlum madem Allah sana böyle bir ikram etti, dağıt Allah için. Ya bir Müslüman bunu yapmaz mı ya? Bak geçen gün nerede gördüm ya? Adam bir tanesi tarlasına bir kamyon fazladan karpuz mahsul çıkmış. Kayseri. Bir kamyon Kayseri'de adam dağıtmış ya. Bir kamyon ya. Kamyon dedi tır lan. Lan burada olsa parçalarlar o kamyonu. Abi bak, alıcı ile satıcı birbirine doğru söyleyip mesela satan adam abla vallahi bu fiyat bilmem ne fiyat demezse, alıcı da ya işte param yok vallahi diyor bak cebimde diyor son diyor bak bak diyor yemin ediyorum diyor bak Allah böyle yapıyor. Bak diyor abi diyor abi on lira bak minibüs param kaldı diyor. on lira minibüs param. Ne bakıyorsun oğlum? <laughs> Vallahi diyor on lira minibüs param kaldı diyor bak on lira param kaldı. Bir yap diyor şunda bir güzellik. Minibüs parası ver kardeşim diyor. Burada tomar duruyor lan. Cebinde tomar var abi diyor minibüs parası bırak. on lira param kaldı. Lan oğlum niye yalan söylüyorsun? Ya on lira için girdiği şekle bak ya. Ya değer mi ya? Oğlum cebindeki para Elon Musk'ta yok lan. Çünkü ondan nakit taşımıyor. <laughs> Neyse. Şimdi altta demesin o Elon Musk bilmem ne. Abi bak on lira yirmi lira neyse ne. Abi bari minibüs. Bize de bir taksi parası. Taksi harç. Bir de harçlık bırak diyorlar. Ne abi elimi mi öptün oğlum? Neyin harçlığını vereceğim ben sana? Bunu yapmazsa mesela esnaf dedi ki mesela dedim ki bizim İsa sehpa satıyor. bin lira ise bin lira. Tamam ablacığım bin lira. O sattığı da tamam eyvallah bin lira yapabiliyor musun bir şeyler? İnan kurtarmıyor. Zaten maliyeti şu fiyat bak maliyetine söylüyor. Şu kadar para koyuyor. O da tamam derse anlayışı karşılıklı olarak tamam derlerse birbirlerine nasihat ederlerse diyor ki kazançları bereketli olur. Malın kusurunu gizleyip yalan söyledikleri zaman diyor ki onun bereketi kalkar. Allah'tan bizim İsa sahtekar değil ha. Allah'tan malını doğru satıyor yani. Neyse. Kaynakta Buhari. Rabbim Celle Celaluhu bizim İsa gibi esnaflar nasip etsin. Amin. Amin. Böyle akıllı, başlı, müşterilerine karşı muhabbetli. <laughs> Müşterilerini çok seven. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse oralara çok girmeyelim. Neyse Allah ufada hayırlı müşteriler versin abi. Amin. Şimdi onu söyleyeyim mi? O adam bize çıkışta sövmesin. Ulan İsa'ya dua ettin bize. Allah Mehmet abiye de akıl fikir versin. Amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.